228.332 lira neyin karşılığı desem bir ev fiyatı değildir herhalde. Artık bu fiyata bir ev bulmak zor. Bir araba bulmak bile zor artık 228 bin liraya. Ama bu parayı işte bir ayda kazananlar var. Bu bir maaşın karşılığı. AK Parti'nin birden fazla maaş alan bürokratları aslında son dönemde zaten tek tek ortaya çıkıyor. Son isim AK Parti'den 2011 yılında milletvekili aday adayı olan Burhan Ersoy. Ersoy'un bir ayda gelir getiren 3 görevi var ve bu 3 görevin karşılığı da 228.332 lira.
Biz Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak
Yönetim kurulu üyeliği, huzur hakkı, genel müdürlük derken maaşlar katlandıkça katlanıyor. Bir AKP'linin daha aylık geliri ifşa oldu.
Burhan Ersoy hem Vakıflar Genel Müdürü, aynı zamanda Vakıf Katılım Bankası'nın da yönetim kurulu üyesi ve aynı zamanda da Kuveyt Türk Katılım Bankası'nın yönetim kurulu üyesi.
CHP Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz bu kez 2011 yılında AKP'den milletvekili aday adayı olan Burhan Ersoy'un aylık gelirini açıkladı.
Burhan Ersoy'un genel müdür aylık maaşı 29.809 lira. Vakıf Katılım Bankası'ndan aldığı aylık ücret yılda 4 maaş ikramiye dahil 22.976 lira. Burhan Ersoy Kuveyt Türk Katılım Bankası'ndan aylık 9.629 dolar karşılığı 175.547 lira huzur hakkı alıyor.
Yani AKP'li Ersoy'un aylık toplam geliri 228.332 lira ediyor. AKP'li Ersoy'un aylık kazancı 41 asgari ücrete denk geliyor.
Vatandaş ekonomik krizin altında ezilirken, borç batağına saplanmışken, milyonların tek bir işi bile yokken AK Partili bürokratlar birden çok yerden devasa tutarlarda maaş, prim, ikramiye, huzur hakkı almaya, zenginleşmeye devam ediyor.